Bu iki ürün arasında, yani K K M ile mevduat arasındaki makası açıp insanları, yatırımcıları T L tarafa teşvik etmeye çalışıyor. Bunun iki tane yolu var. Bir, K K M'yi aşağı çekersin faizi, makas açılır. İki, K K M aynı yerde durur, T L faizi yukarı çekersin. Üç, birini aşağı birini yukarı çekersin, makas daha da açılır. Ama enflasyon beklentisinin elli sekiz olduğu yerde insanların önemli bir kısmının K K M'den vazgeçmeyeceği yerde sen hala T L faizi bir puan iki puan yukarı çekerek kusura bakma K K M'deki parayı T L'ye döndüremezsin. İki, burası çok böyle bıçak sırtı bir denge noktası. Burası yüz yirmi beş milyar dolar para. Buradan kazara bu paranın yüzde onu dese ki, ben parasal büyüklüğü yüzde ondan söz ediyorum. İnsanlar tamam abicim verin bizi parayı T L olarak yan taraftaki döviz bürosundan döviz alacağım dese ortada bir anda başka bir kur hareketi doğar. Onun için anlıyorum, ee, bir an evvel çıkılmak isteniyor, sonlanmak isteniyor. Bütçenin ya da Merkez Bankası'nın fark etmez. O da zaten dönüyor bütçeye geliyor da. Bütçenin üzerindeki yükü azaltmak istiyoruz. Ama e, yani hem iletişimini çok doğru kurmamız lazım. Kamu tarafı açısından söylüyorum. Bizlerin insanlara, yatırımcılara konuyu doğru aktarmamız lazım ve yatırımcıların da rasyonel hareket etmesi lazım. Maalesef yani ben piyasadaki yorumları da gördüm. İsim de vermeyeyim ama yani öyle yorumlar var ki oho memleketin bittiğine kadar gitti konu ve sonunda da yanlış hatırlamıyorsam yüzde dördü aşan bir şey gördük. Ne bekliyorduk pazartesi açılışında? Şey olur, ne derler? Bankalar üzerine bir baskı olur. Bu K K M'den çıkış senaryosu ya da ilk adımı kuvvetle muhtemelen önümüzdeki dönemde bir döviz hareketi beraberine getirebilir. Ha kur yukarı, borsa yukarı. Efendim işte dövizdeki yükseliş ihracatçı şirketlere yaradı gibi pek çok sanayi şirketine ve sektöre olumlu yansıyabilir diye düşünmüştük. Öyle de oldu. Yanlış hatırlamıyorsam gün sonunda bankalar bile artıya mı döndü, sıfırladı mı? Ne oldu yani? Dolayısıyla ha şunu söyleyeyim. Bir gerekçeyle, kendi rızasıyla ya da sistemin ürünü sona erdirmesiyle birlikte bir para boşa çıkacaksa bu paranın bence hatırı sayılır bir büyüklüğü de borsaya gelecek zaten. Yani enflasyonun bu kadar yüksek olduğu yerde e, sen T L faizini iki puan arttırdın diye, üç puan arttırdın diye e, kimse götürüp T L tarafta kalmaz. İki, şimdi ben bir yatırımcıyım. Benim bankada param var. Bana yaklaşık iki ay önce sistem kendi ölçeğimdeki, büyüklüğümdeki paraya kırk bir buçuk faiz verdi. Hem de o gün kırk bir buçuk mevduata verdi, kırk bir buçuk şeye verdi. E, ne derler? K K M'ye verdi. Şimdi ben bundan iki ay evvel kırk bir buçuk görmüş insana bugün otuz iki otuz üç veriyorum deyince o para mevduata gitmez. Ki resmi olarak enflasyon beklentini de yukarı taşımışsın. Onu da telafi edemeyeceğine göre, yani aynı yere çekemeyeceğine göre çeşitli ve bildik nedenlerle bu K K M konusu netameli, çünkü çıkışı sorunlu, enflasyona, yani kur etkisi var, enflasyon etkisi var ama ben borsa yatırımcısı açısından ya da borsa açısından e, sıkıntılı bir durum yaratacağını düşünmüyorum. Aksine borsanın işine yarayacak bir tabloyu bile beraberine getirebilir.